Eren, öncelikle iyi çalışmalar diliyoruz. Ee, önemli bir Çorum maçı var.
Teşekkürler abi.
Önce Batman maçıyla başlayalım.
Evet.
Güzel bir galibiyet oldu Bursaspor adına. Ee, nasıl bir maç geçti?
Ee, Batman e, zor bir deplasmandı. Çok ihtiyacımız vardı böyle bir üç puana. Ee, saha şartları, hava şartları zaten özellikle doğu bölgesinde çok daha zorlu oluyor bizim için. Ama e, önemli olan üç puandı ve üç puanı kazandık. Şimdi Çorum maçına bakacağız. Çorum maçı için de hedefimiz kesinlikle üç puan. Ee, iyi de hazırlanıyoruz. Hazırlıklarımızı tamamlayıp en iyi şekilde Çorum maçını geçireceğimize inanıyorum abi.
Eren, taraftarın da tabii ki Bursaspor adına çok önemli bir e, etken.
Evet.
E, Çorum maçına da özellikle çok yoğun bir ilginin olacağı düşünülüyor. Özellikle Amed maçı da aynı şekilde.
Aynen.
Taraftarla ilgili neler söylersin?
Ya, taraftar zaten bizim için her zaman çok büyük itici güç. Şampiyonluk senesinde dahil. Yani en büyük bu kulübün e, yapı taşlarından birisi. Bursaspor taraftarsız zaten asla düşünülemez. Ve bizi de sürekli destekliyorlar. Her maçımıza e, ilgi oluşuyor. Bu ilginin Çorum maçında da e, biliyorsunuz hani dördüncü ihlalimiz varmış. Daha sakin bir şekilde e, ama her zaman arkamızda olmalarını istiyoruz. Bizi desteklemelerini istiyoruz.
Her maç için yani, e, seyircimizi bekliyoruz.
Tribünle saha içindeki fark nedir Eren? Ee, sen de aslında tribünlerden de gelen birisin. Ee, saha içindeki fark nedir?
Yani tribünle saha içindeki fark, açıkçası şöyle söyleyeyim. Tribünde ben çok daha heyecanlı oluyordum küçükken. Saha içinde yani küçüklükten beri oynadığımız için o düdük çaldığında ister istemez heyecan hani azalıyor. Sadece işimize konsantre oluyoruz. Ama tribünde sürekli heyecan içindesin. Her atakta sen yaşıyorsun onu. Ee, normalde atıyorum benim mevkimde ben sadece benim pozisyonlarımda mesela aksiyon yaşıyorsam tribündeki taraftarlar forvette de yaşıyor, kalecide de yaşıyor. Her, her pozisyonda o aksiyonu yaşıyor ve bence tribün çok daha heyecanlı.
Sen kendi performansını nasıl görüyorsun Eren?
Ee, performansımı tam istediğim seviyede diyemem çünkü, e, iyi maçlar geçirsem de çok daha iyisini hedefliyorum. Hem Bursaspor için hem kendim için. Yani iyinin sonu yok, güzelin sonu yok. Her zaman daha iyisi vardır. Bu yüzden bir seviyeye koyduysam performansımı ertesi maç onun daha üstüne koymaya çalışırım. Bu benim için en önemli şey yani.
Takımda çok fazla genç oyuncu var. Tecrübeli futbolcularla iletişim nasıl? Özellikle İsmail Ertekin'i soracağım. Hoca ile iletişimler nasıl?
Yani herkesle iletişim çok iyi. Az önce hani yayına başlamadan da söyledin abi. Kazanınca her şey çok güzel. Kaza-, e, üç maçta iki galibiyet bir beraberlik. Yani iyi gidiyor. İyi gitmeye başladı bir şeyler bizim için. Ve kazanınca her şey daha olumlu, daha pozitif. Abilerimiz, hocalarımız hepsi, e, bize zaten devamlı yardımcı olmaya çalışıyor. Herkesin ortak amacı zaten bu. Bursaspor'u ait olduğu yere geri kazandırmak ve hepimiz bunun için savaşıyoruz yani.
Sorusu olan var mı?
Eren, takımın içindeki son durum nasıl? Ee, dışarıdan görüyoruz ve son üç maçtır da kaybetmiyorsunuz, yedi puan elde ettiniz. Takımın içindeki genel hava nasıl?
Takımın içinde az önce dediğim gibi kazanmaya başlayınca her şey çok güzel ilerliyor ve, e, bu mutluluğumuzu zaten bütün şehir yaşıyor. Bu hem bizim hem bütün Bursa'nın bu mutluluğuna devam edebilmesi için bütün maçlarımızı kazanmaya çalışacağız.
Sorusu olan yok galiba. Eren çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Evet sevgili Bursaspor'da bugün izleyenleri Eren Tunalı'yı dinledik. Yeşil Beyaz takımdaki en son gelişmeleri verdi. İsmail Hoca da teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, İsmail Hoca da tabii ki Batman'dan alınan üç puandan dolayı oldukça mutlu. Yeşil Beyaz takım küme düşme hattından çıktı ve çok moralli bir şekilde Çorum F K maçına hazırlanıyor. Dünkü antrenmanda basına tamam açıktı. Bugünkü antrenman da aynı şekilde.
Bursaspor puanını yirmi ikiye çıkardı. Tabii ki eksik futbolcular var ama onlar da en kısa sürede takıma katılacak. Özellikle birçok kişinin sorduğu Özer Hurmacı detayı. Henüz Özer Hurmacı takıma katılmadı. Sakatlığı devam ediyor. Büyük bir olasılıkla da Ahmet maçında yedek kulübesinde en azından yer alacaktır Özer Hurmacı. Teknik direktör İsmail Ertekin takımı topladı. Futbolcularla kısa bir toplantı yapıyor. Dünkü antrenmanda özellikle hücum hattında futbolcularına sert uyarılarda bulundu Bursaspor'da Bugün nokta com'dan e, takip etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. E, kaleyi gördüğünüz anda vurun, pozisyon birinci pozisyonda sonuca varın diye oldukça sert çıktı futbolcularına. Çünkü bildiğiniz gibi Bursaspor hücum hattında oldukça etkisiz kalıyor. Topu çok fazla ayağında e, oyalıyor. Bununla alakalı da İsmail Ertekin dünkü antrenmanda bu şekilde futbolcularına serzenişte bulundu. Biz Oktay Kara ile birlikte Bursaspor'da bugün olarak takibimizi sürdürüyoruz. Oktay, sen takımı nasıl görüyorsun?
Öncelikle abi son üç maçta alınan bir yedi puan var. İlk yarının sonunda Nazilli Belediyespor galibiyeti, ardından ikinci yarının başında Afyonspor beraberliği ve sonra deplasmanda alınan Batman Petrolspor galibiyeti. Afyonspor'da da aslında son dakikalarda gol yenmese dokuz puanlık bir seri olacaktı. Yani saha içine baktığımız zaman Bursaspor çok mu iyi oynuyor? Çok mu iyi oynuyor? Hayır, çok iyi oynamıyor. Ama bu ligde önemli olan şey üç puanı alabilmek ve Bursaspor bir şekilde üç puanı alabiliyor. Yani üç puan aldığınız takdirde zaten gerisinin çok bir önemi yok. Yani iyi oynamışsın diye sana puan yazmıyorlar genelde. Böyle bir durum var. Sen iyi oynasan da kötü oynasan da sahadan mutlaka skor alman gerekiyor. Ve Bursaspor son üç maçtır Afyonspor beraberliğinde, hatta o maçı da saymazsak yani üstüne düşen sorumluluğu yaptı. Tabii ki şimdi daha zor bir maç var. Çorum F K. Yani özellikle Bursaspor teknik direktörü Tahsin Tam çalıştırıyor. O isimler de e, devre arasında e, Çorum özellikle şampiyonluğa oynuyor. Üst tarafta ligde çok karışık durumlar var. Galibiyet için gelecekler ama futbolcuların nasıl bir performans göstereceğini de merak ediyorum. Özellikle eski teknik direktörleri Tahsin Tam'ın takımına karşı nasıl bir performans gösterecek? Bu mücadelede Enver Cenk Şahin'in ben artık Bursaspor tarihine şu açıdan geçmesini bekliyorum abi. Ee, bundan yaklaşık olarak iki ay önce Enver Cenk Şahin Timsah Park'ta iki gol daha atarsa Timsah'ın da en fazla gol atan futbolcu olacak diye haber yapmıştık. Enver o maçta, o haberden sonra Timsah Park'ta gol atamadı.
Doğru.
<laughs> Yani şimdi Enver Cenk Şahin bu rekoru, yani şöyle söyleyeyim, Çorum maçında bir gol, hat, Ahmet maçında da böyle iki gol falan atsa, böyle bir rekora da imza atsa kendi adına gerçekten şahane olabilir. Ya Bursaspor'da şu anda teknik direktör İsmail Ertekin oyuncularla birlikte konuşmasını sürdürüyor. Antrenman birazdan başlayacak. Evet, moraller yüksek.
Tekrar söylüyorum, Bursaspor çok mu iyi oynuyor? Hayır, Bursaspor çok iyi oynamıyor ama üç puanı bir şekilde alabiliyor. Umarım bu alışkanlık sürer. Çünkü kazanmaya alışmak diye bir terim de var abi. Bir takım, bir kulüp kazanmaya alıştığı takdirde o özgüven de yerine geliyor. O özgüvenli bir şekilde sahaya çıkabiliyorlar. Diyorlar ki bu sefer futbolcular, biz üç puanı alabiliriz. Niye alamayalım? Çorum maçı da çok önemli bir dönemeç. Aynı zamanda Bursaspor Batman maçında alınan galibiyetle birlikte küme düşme hattından kurtuldu. Psikolojik olarak bu da gerçekten çok önemliydi. yirmi iki puana ulaştı. Eğer Bursaspor buradan puanını yirmi beşe çıkartabilirse, üç puan alabilirse Bursaspor açısından çok iyi olur.
Teşekkürler Oktay. Ee, şimdi izleyenlerimize e, Bursaspor'la ilgili tüm gelişmeleri aktarabilmek adına Bursaspor Yönetim Kurulu üyelerinden Mehmet Zahit Yener da tesise geldi. Ondan bilgileri alalım. Ee, antrenmanla ilgili tüm detayları Bursaspor'da, Bursaspor'da bugünden bulabilirsiniz. Ee, ben Barış Yalım, Oktay Kara ile birlikte sizlere canlı şekilde Eren Tunalı'nın e, röportajını ve Bursaspor'daki son gelişmeleri aktardık. Özlüce İbrahim Yazıcı Tesislerinden aktaracaklarımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.